Açılsın da.
Kış bulduk bunları.
Ne mutluluk değil mi?
Çok tatlı.
Ay, çok güzel mutluluk.
Vallahi çok aradık biliyor musun?
Ay, değil mi?
Kokuyor.
Çok güzel.
Harika
Çok.
Bunun için faz 13 kilometre yürüdük.
kokuyor.
En sonunda bulduk Allah'a şükür.
Çok sepetlerimiz doldu.
Ay çok tatlılar. Evet.
Bu sepet de doldu. Bunlardan ben almayacağım.
Evet. Evet.
Size afiyet olsun kızlar.
Evet. Sağ ol, teşekkür ederim.
Şimdi bir de size resim çekeyim.
Gerçekten.
İnşallah bulunur. Merhaba arkadaşlar. Merhaba sayfama hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biz yine arkadaşlarımla beraber ormanlara çıktık mantar aramaya. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi de soracak olursanız böyle ormanlarda yürüyünce çok iyi oluyoruz. Arkadaşlarım hatta çalışıyorlar, pişiyorlar mantar aramak için. O ikisi de erken çıktı. Çok uzaktan geliyor Zeliha. Görüyorsunuz. Zeliha çok uzaklardan geliyor. Nurgül benim komşum. Aynı köyde oturuyoruz. Ve beraberce Zeliha uzaktan geliyor. İnşallah Zeliha'nın kısmeti olur da değişik bir ormana gittik arkadaşlar, geldik. Değişik bir ormanda kuzu göbeği arayacağız. Şimdi tam kuzu göbeği zamanı arkadaşlar. Bol bol arayın. Bulunur arayınca yavaş yavaş. İnşallah bulurum. Size de videosunu çekerim bu yürüyüşümüze. Bizimle beraber katılırsanız çok sevinirim. Teşekkürler. Ve işte burada gördüğünüz gibi bir yandan ot da tanıtayım. Milzkraut. Bundan ben yine sepetime alayım. Çok harika bir bitki, şifalı bir bitki arkadaşlar. Bu ne kadar çok. En yenecek zamanı şimdi görüyorsunuz bu şekil. Sonra bu yok olur gider, çabuk soluyor. Bahar bitkisi. Bahar yorgunluğunu alır. Vitamin C deposudur. Dev gibi ağaçlar kesmişler. Böyle ağaçlar kesildiği zaman burada mantar çıkmıyor. Bir sene sonra çıkar ancak. Biz devam gidelim. Şimdi mantar bulmak için çok çok uzun yürümek lazım. Her tarafı kesmişler. Şuna bak, ben dev gibi, dev dev. Görüyor musun? Evet arkadaşlar, ne kadar güzel büyümüşler. Mantar toplamaya gidiyoruz. Daha bulamadık. Ama ben de görmüşken şunlara dayanamadım. Çok seviyorum bunları. Biraz toplayayım dedim. Reinkohl Almancası, Almanya'da yaşayan arkadaşlarımız için. Kökü daha lezzetli arkadaşlar. İşte böyle görüyorsunuz. Reinkohl burada çok çıkmış. Ha, buraların dolusu var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu böyle yerde, dur kamerayı alıp. <laughs> Bu Reinkohl yani gerçek lahana deniyor Türkçesi. Ya çevirince öyle çıktı, ben bilmiyorum. Ha, böyle turp gibi, turp tadında harika bir ot.
Harika bir ot yani. Çok faydalı. Her zaman diyorum, yine söyleyeyim, bu guatr için yüksek çalışan, aşağı çalışan, yani iki guatıra da iyi geliyor. Guatr otu diyebiliriz arkadaşlar. İşte bu gördüğünüzde zehirli ot arkadaşlar. İşte bu gördüğünüzde orman oduncu otu. Çok şifalı bir ot bu arkadaşlar. Bu çok lezzetli bir de. Güzel kokulu. Çok harika kokar. Sonra ileride beyaz beyaz çiçekleri açıyor arkadaşlar bunun. Çok güzel bir bitki. Şuraya koyayım. Kırlangıç gagası da var burada. Gördüğünüz gibi hepsi var. Arkadaşlarım yine gittiler. Su, tere de var. Tereyi de alayım. Bu da orman teresi. Yaban teresi yani. Böyle aynı tere tadında. Dur bakalım, mantar aramaya çıktık. Henüz mantar bulamadık. Kızlar nereye gitti acaba? Evet arkadaşlar, bu da sarı istiridye mantarı. Koparayım böyle. Bu şekil görünüyor. Yenmez, zehirli değil. Bu sarı istiridye mantarı. Yani lezzetli de değil. Buraya bırakalım. Buraya koparmışlar zaten. Bu ormandan henüz kuzu göbeği bulamadık. Aramaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu Knoblauchrauke Almancası, Türkçesi sarımsak hardalı. Çok lezzetli bir bitki. Bundan da alayım. Şunlar da kuzu göbeği var diyor. Ama ben bulamadım. Belki çıkmamış daha. Biz yine de aramaya devam edeceğiz. Bir yandan ot toplayacağım. Bir yandan arayacağım. İnşallah bulurum. Bu tarafta henüz bulamadık. O bulduğumuz yerler öbür dağ arkadaşlar. Böyle çalların arasını arıyorum. Burada bulursam yeni bir yerimiz olacak yani. Onu da sizinle paylaşayım. Burada daha önce hiç biz de aramadık da bulmadık da. Arkadaşım geldi uzaktan.
Kadınların hepsi bak tutmuyor. Hepsi aynı. Hatta birisi bana gösterdi şimdi. Ayıplar. Sen gibi kadınlara demeden git konuş de ki böyle.
Hala şimdiye kadar mantar bulamadık. Arkadaşlar başka bir bölgeye geldik. Cincile buldum gördüğünüz gibi.
2 ay geçiyor ya
Aha, iki tane. Onları da aldım.
Sen bunu şey İç akşama doğru.
Akşam bak arkadaşlar bu öksürük otunu için. Arkadaşım da topluyor. Bunu için şeyden sonra, iftardan sonra o ağırlığı yok ediyor, rahatlatıyor, insanı güzel uyutuyor, şekeri düşürüyor, tansiyonu düşürüyor. Harika bir bitki. Belki Türkiye'de çok vardır. Öksürük otu.
Bunun lezzeti de daha güzel.
Ramazan yemeği yedikten sonra teraviye gitmeden ya da gelince bunu için güzelce rahat uyursunuz. Yemeği sindiriyor, hazmı kolaylaştırıyor varsa eğer sizin oralarda arkadaşlar. Bu öksürük otunu bu Ramazan için çok tavsiye ediyorum. Çok iyi.
Hazımsızlığa mı iyi geliyor?
Ya hazımsızlığa da iyi geliyor, öksürüğü kesiyor, akciğeri temizliyor.
Çok iyi çok. Yani
Çok iyi, çok ben kurutuyorum her sene bir sürü kurutuyorum.
tatlımsı böyle bir tadı var.
Bir de tatlı ki tadı çok güzel.
Çok böyle içiyorsun ya böyle içinde pamuk gibi yaprağını ta içerken hissediyorsun.
Evet, çok güzel, çok da lezzetli. Olabilir. Bak bir döndüreyim bakayım hangi mantar.
Çünkü çok şey görünüyor, parlak görünüyor. Bak burada da var.
Ha, evet evet, dağ pis. Kokun.
Takpil.
Evet ya, kokusu güzel ama tanıyamadım.
Yeniyor mu?
Yok şey olmuş, solmuş.
Baksana burada da var.
O yenen mantardan ama şey olmuş, rengi solmuş. Biraz daha krem olması lazım. O çıktıysa kuzu göbeği de olurdu. Ama yok. Ya şurada da var. Şuradan gidek giderken şuraya bir bakalım. Sonunda bulduk. Ay inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Büyük, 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 büyük. Zeliha, Zeliha gel. Ay bak Zeliha şu üstünü ört. Al Zeliha'ya ver. Ay Zeliha bakın şurada bak Zeliha burada dolu.
Ay insan.
Yavaş basma üstüne Zeliha.
Abo.
Ay Zeliha şuralar dolu. Ay! Ay! Nurgül, Nurgül, Nurgül. Nurgül koş koş koş. Nurgül koş koş koş.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah maşallah. <laughs> Hani topla topla.
Da.
Üstüne.
Ver ben keseyim sen çek.
<laughs> Hadi.
Dur.
Ay Nurgül.
Ay maşallah maşallah.
Ay orada bak Nurgül. Zeliha Zeliha.
Ay basıyorum.
Zeliha basma.
Basma tabii.
Zeliha. <laughs> Ay Zeliha. Kız iyi alsana Zeliha. Sen niye perişan alıyorsun?
Alamıyorum heyecandan.
Yavaş. Zeliha önünde basma. Ha Zeliha.
Ha ben onu alacağım.
Zeliha güzelce kes.
Abo.
Gördün mü Zeliha? Sizin oradan bak onu beni ara sen. Ay inanamıyorum kız. Ay.
Maşallah maşallah maşallah.
Ay.
Ay ne kadar güzel.
Zeliha kız.
Kız geldi vallahi.
Zeliha, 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 Zeliha. Zeliha gördün mü mantar böyle oluyor işte her yerde olmuyor.
Vallahi gördük. Ha birdenbire çıktı.
Kız en az kaç kilometre yürüdük biz? 10 yürüdük hiç bulamadık.
Yürüdük ta nereleri geçtik.
Ay.
Ay iyi bak Zeliha. Doğaya güvenince.
Ya
Ay kız maşallah bu da nasıl güzel büyümüş.
umudunu hiçbir zaman kaybetmeyeceksin arkadaşlar. Bak aradık aradık ayak bacaklarımızda derman kalmadı ayaklarımızda.
Tam gidiyorduk.
Yani Evet, çok güzel.
Eve geri dönüyorduk.
Tam eve gidiyorduk. Nasıl önümüze çıktı, dedi gitmeyin. Zeliha uzaktan gelmiş. Birkaç tane onun için. Hani? <laughs> Ay! Ay, bastım bastım kız. Ay gerizekalı gibi.
Hani senin sepetin nerede?
Ha benimki.
Aha, ben de bu. Bana bir öğretebilir misin yani ilk yeni toplayan için?
Ha tamam, yeni toplayanları öğreteyim. Şimdi bu rengi böyle olur.
Evet.
Bir de siyahımsı olur. Zaten kıpkırmızı olursa yenmez. Zehirlidir, tamam mı? Bunu kes şimdi göstereyim.
Hı.
Bu şekil olur Saliha. Sen hiç bu işi beceremiyorsun.
Evet.
Bak içi boş bunun. Kes ortadan.
Evet.
Ortadan bir kes. Ha, bak içi boş. İçinde böcek olabilir. Hepsini kesip kontrol edeceğim.
Ha, su pişirmeden önce.
He. Sonra yıkaman gerekmiyor. Eğer çok pis ise yıkarsın. Yıkayınca kötü oluyor. Suyu çekiyor. Bir de bunu pişirmeden yemeyeceksin.
Ama şuradan falan anlayabiliyor mu yoksa bu renklerinden mi anlıyorum?
Yok böyle zaten, yok zaten böyle olur yani. Bunun bir koyusu olur.
Rengi. Ha, renginden anlıyorum.
Rengi siyahımsı olur, bu renk olur, sarımsı olur.
Ay, sadece Mart ayı, Nisan ayı çıkıyor bunlar.
Evet, Mart ayı, Nisan ayı ve Mayıs'ta da olur. Mayıs'ta daha açık renk oluyor böyle. Sarı sarı oluyor. O öyle uzakta olmaz Nurgül. Bu çevrede olur sadece. Kızlar bir de bu aldığınız köklerin üstünü kapatmanız lazım. Çünkü oraya spomları dökülüyor.
Ha, so next zaman tekrar
Ya spom dökülüyor etrafına. O yüzden kapatırsanız fayda ediyor. Yine buldum. <laughs> Ondan sonra ne anlatıyordum? Çiğ sakın deneme.
çiğ yemeyeceğim.
Evet. Yani çiğ yendiği zaman zehirli olabilir.
Önce yıkayacağım, haşlayıp mı pişireceğim?
Yok, haşlamayacaksın. Normal yumurtayla kavur.
Normal kavuracağım. Ha, tamam.
Bak onu anlatayım. Önce mesela eğer... Ay, <laughs> burada var. Önce eğer soğanını seviyorsan, bak eğer soğanını seviyorsan önce soğanı kavur, biberi kavur. Onlar piştikten sonra. Ondan sonra soğanı kavurdun, üstüne bunları böyle delik delik doğra. Şöyle yuvarlak yuvarlak güzel olur. Sonra bunları pişirdikten sonra üstüne yumurta kır. Pilavı da çok güzel oluyor. Tavsiye ederim.
Pilav yani kuru şey pilavın içine
Ay bulgur.
Bulgur pilavı.
koyacağım. Bu.
Kız bulgur pilav pişir, kavur.
Ya ama bu çok.
Bu çok.
Soğanla da.
He.
Kahvaltıya sabah olur.
Evet. Daha bakayım daha var mı? Hep ezdik.
Okey.
Bizim kadınlar hep şey. Tek sahibi değil, hepsi bağırıyor. <laughs> Hadi gidelim. Kalan da bize kalsın. Daha var mı? İki üç tanesini şimdi ben istemiyorum. İki üç tanesini bunun Nurgül alsın. İki üç tane. Hani? Ay yine mi buldun sen? Nurgül küçükleri kalsın, yine geliriz.
Şunu alayım kız.
Hadi o zaman.
He.
Nurgül ikiniz paylaşın, ben istemiyorum. Çünkü ben hep ormandayım, hep mantar topluyorum.
Tamam.
Afiyet olsun size.
Akşam yemeğimizi çıkarttık.
Teşekkürler canım.
Evet.
Bir sana bir bana yapalım.
<laughs> İki bana bir sana.
Ya da iki tane Zeliha'ya, çünkü o toplayamıyor ya.
Yok yok ya ben gene gelirim. Pazar da gelirim.
Tamam. Pazarda öbür tarafa gideriz.
Ay.
İki tane.
Anam iki tane.
İki tane daha.
Ay daha vardır kesin.
Ay vallahi. Gerçekten maşallah maşallah.
Maşallah şuralara bak. Var mı? Ay inanamıyorum. Burada
Ya.
Böyle mi yenge keseceğim?
hiç yoktu. He he. O üstünde kapatacaksın.
Üstünü kapat. Şuna bak.
Ben yeni öğrenci olduğum için
Ay çok güzel. He. Harika. Şey, şifalı bitkilerin içine çıkmış.
vardır bence.
Ay görüyorum, burada hiç ben görmemiştim daha önce. Aa bakarak gidiyorum.
Yok mudur?
Neyse.
Aa, çok güzel.
Ay çok bak, bir, iki, aha bak bir, iki.
Bakayım. Aa, maşallah.
Ay Nurgül.
Maşallah maşallah.
Ay burada da var ama o dursun.
Üstüne basmışsın Şerif.
Nurgül bu dursun. Aha iki tane daha var. Dursun mu?
He?
Küçük onlar.
Aha aha aha. Bu da mı dursun?
Ha, al. Al. Hepsini mi alacağım?
Onlar.
Ay Nurgül. Zahide diyecektim.
Aha aha aha
Maşallah.
Nurgül.
Nurgül.
Nurgül inanılmaz bir şey.
Ay vallahi.
Kız ne oldu böyle, çok topladık. Maşallah. Ben de isterim ama. Bir iki tane. Bana az verin o zaman. Bak şimdi vazgeçtim. Şimdi ben de istiyorum. Arkadaşlar o kadar çok gezdik ki. Çok fazla gezdik ve umudumuz kesilmişti. Başka bir dağa gelmiştik. Sürpriz oldu bizim için de. Bazı köşelerde çok mantar bulduk. Videoda da gördüğünüz gibi. Şimdi eve gidiyoruz. Güneş batmak üzere. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Gönlünüze sevgi dolsun. Bütün günleriniz, ömrünüz güzel, sağlıklı olsun. Mutlu olun arkadaşlar.